Solda bir şey var. Solda bir şey var.
Biri var, biri var orada. Dur, gelme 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 dur.
Bunu yere.
Korkularımı yemek için neler söylemeliyim.
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Gelecek ya.
Ben bir şey yapmadım.
Gelmedi. Dur bekle dur. Dur bekle yaklaşıyor. Ananı s**. Işık gitti. Işık gitti, ışık gitti, ışık gitti.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Ananın. Abi ne oldu? Abi ne oldu?
Ali.
Ha şunlardan aynen.
Bebek çocuk, kafatasını yerleştireceğiz.
Alıyoruz mu bunu?
Bak kafasını aldım ben şimdi, bir dakika gelin.
Hepsini alabilecek misin?
G ile at, G ile at içine. G.
Aynen. Müzik kutusu ona yarıyor, tamam.
Arkada arkada.
Anasını satayım artık.
Arkada abi.
Ananı s**. Yumurta at sana, yumurta at, yumurta at, yumurta at.
Kaç.
Amına. Yumurta at, yumurta at.
Beni alın.
Abi kaç, Ali'yi yakalasın kaç.
Anasını Anasını
Ümit abi.
Abi kaç kaç.
Dönmem ama bak. Vallahi
Ümit abi. Ümit abi.
Abi sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Benim abi.
Hello motherfucker.
Bana geldi, yardım edin.
Ben papaz mapaz da değilim abi. İşsizim, ekmek parasına buradayım.
Abi, abi. Hızlı kalk yaratık yakında. Kalk.
Gelin lan buradan.
Çok yakında Ali ya.
Yo yo buradan değil, geç.
Ali kaç, Ali kaç, Ali kaç.
Hani macera seviyordun?
Ya tartışmayalım gözünü seveyim. Yok korktum ondan girmiyorum.
Gel oradan değil, gel bu aşağı taraflardan bulmamız lazım.
Ben gitmem oraya.
Burada yok, yok, burada yok.
Ay hoştu lan.
Kaç, U V ışığı işe yarıyor, kaç.
Ali kaç kaç. Allah'ım inşallah Ali'yi yakalar önce. Ali geldi arkanda. Herhalde arkanda. Herhalde arkanda. Ali'yi mi aldı o?
Yakalandı, kim yakalandı?
Ali'yi aldı, Ali'yi aldı, Ali'yi aldı.
Kulağımın zarı delindi. Vallahi kulağımın zarı delindi ya. Vallahi kulağımın zarı delindi.
Ali'yi aldı. Velet buldum bir tane de.
Vallahi kızdı beni artık ya.
Abo, abo.
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Ya bu küçük şeyi de yakalıyormuş. Maymun öldürdü beni ya.